Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Kansu var ve Brawl Stars oynuyoruz. Hoş geldin Kansu. Evet arkadaşlar, çift hesaplaşmaya giriyoruz. Hadi Kansu.
Arkadaşlar, ben Brawl Stars hesabımı Saygı'nın kanalında gösterebilirim. Çünkü kendi kanalımda Brawl Stars videosu çekersem oyun donuyor.
Evet, giriyoruz. Girdik arkadaşlar.
Hatta bu var. O sağ ol kanki. Ya.
Oo. 5 takım kaldı. Hala 5 takım var.
Ya 5.
Hala 5'i.
Bakalım vuramıyor.
Kimse mi ölmez ya?
Evet ya.
Bir de Daryl'la abi.
Allah.
Allah, gideceğiz bize.
Daryl ulti olmasın. Ulti doldurma.
Gazlar geliyor bir de.
Zaten adamlara vurarak dolduramazsa kendi kendine doluyor.
Oğlum Gray var yakında.
Hayda, bir de eş nereye gitti lan bu?
Lan Gray. Gray halının içinde, halının içinde. Ay, çalının içinde, yanlış söyledim. <laughs> Halı dedim lan.
Aa, bu onun yükü gitmiş.
Ona bu öldü herhalde.
Yo, ha evet. Ha, ikisinin de yükü yok. Aha.
Yes.
Aha. İkimiz de 4 yüküz, 10 yük ne?
10 yük ne ya? Cidden Daryl ayı ya Daryl. Ayı Daryl.
Yadayız he.
Aha, öldük.
Ha.
Neyse, ikinci olduk. Bakalım kaç kupa olmuşum.
30 jeton aldım.
Okey. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi Kansu girelim. Aynı anda hazıra bastık ya. Yalnız az önce ya 10 yüklük Daryl ne ya?
12.
12 miydi?
Evet.
Neyse, fark etmez. Biz de o kadar az yük alıyoruz ki.
Evet. Sanki adamlar başlar başlamaz 5 yük oluyor.
Oha, ne ara 3 yük oldu lan?
Yuh.
Ya abi bunlar hileci ya.
Allahu Ekber. Oha. Ben kimden Allahu Ekber Bismillahirrahmanirrahim.
Emzin üstüne 350.680 kilomla atladım. Kanka ben kaçıyorum, canım öldü.
Atladım.
Öleceğim yani. Dokunsalar ölecektim, şimdi dokunsalar ölmeyeceğim.
Kanka sen emzin üstüne El Primo'lama atladın.
Balıklama da değil ha. Dirsekleme.
Bomba. Bomba.
Dirsekleme atladım. Kanka dirsekleme atladım.
Kanka. Kanka hayır, El Primo malama.
Lan öleceğim. Hayır son abi ya. Dördüncüyüz değil mi? Aynen.
Ben Tera'yı mı istersem?
Tereyi değiştir bence, aynen.
Ne alsam ne alsam. Kanka savaşçı önersene. Okey. Bakayım benim kaç karakterim varmış? 36. 64'te 36 karakterim var.
Arkadaşlar bu benim yeni hesabım. Önceki hesaplarımda 20.000'den fazla kupam vardı. Ama tabletimde şu an açılmıyor Brawl Stars'ım nedense. Yeni bir hesap açtım. 9 savaşçım var. Bir hafta falan önce başladım. Ki videosunu da çekmedim yani hiç. Sadece bugün size gösterdim hesabımı kısaca. <clears throat> Evet yine başlıyoruz. Armut gibi ölmemek üzere.
<laughs>
Az önce son saniyede Daryl'ı ölmüştük ilk oyunda.
Tamam.
Abo Frank var kaç.
Oy.
Abo Bo var kaç. Abo Brock var kaç.
Abo.
Oha bu ne adı? Kaç tane adamın ortasında doğduk biz ya? Oho Squeak var bir de.
Oha. Abi bu ne? Ya.
Abi ölüm meydanının ortasında doğmuşuz.
Kanka 3 takım birden geldi ya.
Neyse ben bekliyorum.
Kanka ben bir kere çift hesaplaşmada 3 takımdan kaçmıştım.
Aferin. Aha Bo geliyor.
Ne oha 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 oha.
Yo 5 yük ne ara oluyorsunuz siz? 4 yük ne oğlum ya? 5 4 yük ne ya?
Benim ultim var.
Herif 7 yük oldu, 7.
Allah.
Öldüm lan.
İnşallah burada adam yoktur. Lan bu adamın sinirini bozma.
Oğlum adam yok diyorsun. Mortis geldi arkasından. <laughs> Öldü kanka bu arada. Sakın ölme ben. 2 saniye kalmıştı. 2 saniye kaçaydın. 18 rütbe oldu El Primo. Ben full El Primo'ya basıyorum ha. Değiştirme Surge'ü. Edgar'ı almış. Ne ara aldın?
Bu arada emzi almama aşırı az kaldı yani. Yarısını falan tamamladım kredilerin. Ama kredi gelmiyor. Mücadelede 4 kere arda arda yenildik gerizekalı gibi. Değil mi?
Evet, adamlar çok zordu. Herkes bize dalıyordu.
Adamlar mı çok zordu, biz mi kaç? <laughs>
Bence adamlar zordu.
Bence biz kötü oynuyorduk. Aa, Jackie. Ya yükümü aldı ya Jackie. Yük oluyorsun Jackie.
Oha.
<laughs>
Edgar'a bak. Herkesin vuruşunu dodge'luyorum. Aha, onları öldürebilir miyim? Hayır, Buster. Dur, ya Buster'ın üstüne atladım ya.
Armut. Niye atlıyorsun?
<laughs>
Aa, Sam geliyor. Çabuk doğ.
Sem'di.
Sam'di Sam.
Sen miydi?
Öf!
Aha, adam orada. Yallah.
Lan oğlum gazın içine atlamasana.
Kanka adam ölebilir. Ölme ihtimali var baya. Hayır.
3 takım kaldı. Neyse bari kupamız azalmayacak.
Hayda, adam 11 yük galiba.
Oğlum 11 yükü ne ara topluyor bu herif ya? Lan ben atlama gücüm yok benim. Beni burada niye bırakıyorsun?
Oğlum dur dur. Şimdi sırası mı ya? Vaa.
16 yük. İkisi de 16 yük. Armutsun sen ya.
Sensin abi.
Yine öldük arkadaşlar.
Hatta elmasın, elma elma. Kırmızı elma hem de.
Sen hayır çok büyük bir noobsun. Neyse birazdan videoyu kapatırım. 10 dakika olunca kapatırız. Yarın da bir senin kanalında çekemeyiz. Benim kanalımda çekeriz yine.
Edgar'la. Wow.
Oy.
5 yük 5 yük. Hey dostum, benden kurtulabileceğini mi sanıyorsun he?
5 yük.
Edgar'lama. Ya hayır ya. Nasıl ölmüyorsun sen?
Eksi 5 kupa Kansu.
Ben Ha?
Eksi 5 kupa Kansu. Eksi 5.
Ben bir kere eksi 8 kupa yemiştim.
Ben de yedim aynısını. Anlatıp durma. İki kere anlattım bunu. Lan yanlış şeye bastım. <laughs>
Mortis.
Şu anki benim Marsal. <clears throat> Neyse.
Kanka.
Efendim.
Ben bugün havuza gittim ya.
Ha kanka.
Havuzun içindeyken dom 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 yes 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 dans yaptım.
Brrr, brrr, şıbara, dop dop dop. Neyse. Hadi oyuna odaklan. Videodayız.
Sanki sen laflarına çok dikkat ediyorsun ha. Küfür ediyorsun lan videoda.
Ben nerede küfür ediyorum lan? Sen ne diyorsun asıl?
Ben mi? Sen ediyorsun.
Lan küfür değil ki.
Hakaret ediyor.
Ne diyorsun?
Hakaret hakaret.
Hakaret etmek küfür anlamına gelmiyor ama. Hakaret. Aa!
Oha.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.